Herkese merhabalar çocuklar. Teacher Land kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Gamze Hoca. Bugün beşinci sınıf öğrencilerim için ampul parlaklığını etkileyen faktörlerle alakalı güzel bir soru çözümü yapacağız. Vakit kaybetmeden hemen sorumuzu çözmeye başlayalım. Buna göre K, L ve M ampullerinin parlaklığı arasındaki ilişki nasıldır? Şimdi bana bir elektrik devresi verip buradaki parlaklığı yorumlatacaksa sizden istediğim şey ampul başına düşen pil miktarına bakın. Hemen bakıyorum. Bir tane ampulüm var, bir tane pilim var. O zaman bir ampule bir pil düşmüş, bir pil. Hemen ikinci devreme bakıyorum. İki tane pil var, iki tane ampul var. O zaman benim bir ampulüme bir tane pil düşmüştür. Bir pil. Hemen diğer devreme bakıyorum. bir, iki, üç tane pilim var. üç tane de ampulüm var. O zaman her ampul başına bir pil düşmüştür. Dolayısıyla her ampule bir pil düştüğü için bu üç elektrik devresinde de ampulün parlaklıkları eşittir.